Ağzım sulandı. Bu direkt çikolata kaplı. Bugün çikolatalı kaju deneyeceğim. Şimdi ben buna çok yükseğim. Neden? Hatırlarsanız ben Tayland'da Milo'lu kaju yemiştim.
Bu çok miko yani. Keşke bu bizde de olsa. O kadar güzel.
Burada bunu görünce o yüzden çok yükseldim. Umarım çok daha güzeldir. Çünkü içeriğinde şeker yok. O yüzden şu an inşallah diyorum çok güzeldir. O tadı çünkü çok özledim. Neyse şimdi buna geçiyorum. Ay çok merak ediyorum buna ya. Ay ne olur çok güzel olsun. Kokusu güzel. Ha bu şey ama. Ağzım sulandı. Bu direkt çikolata kaplı. O benim denediğim <clears throat> çikolata böyle kakao gibiydi. Neyse dur bakalım. Tatlış duruyor. Hmm. Kajunun tuzu da var. Üstündeki çikolata bitter gibi bir çikolata. Tayland'dakini yememiş olsaydım buna daha bir bayılabilirdim ama o çok başka seviyeydi ya. Yani o ı-ı. Bu o değil ama bu da bence normalde alınır yenir ya. Gayet güzel yani. Altı buçuk veriyorum buna. Hatta yedi de olabilir. Güzel. Beğendim.